Baba kızlar doğru söylüyor. Mesude teyze kesin bir şeyler biliyordu. Kemal onu susturmak için bir yerlere götürdü. Allah'ım delireceğim ya. Eğer ona ulaşırlarsa Eylül'le ilgili bir şeyler öğrenebiliriz.
Ben konuştururum o iti.
Sakın! Şeytan gibi bir şey o adam. İnsan gibi konuşamaz ki.
Ya insan gibi konuşamazsa ben de onun anlayacağı dilden konuşurum.
Allah'ın adını verdim. Allah aşkına gitme ya.
Ya Zehra bırak ya. Burada iki tane insanın canı söz konusu. Allah bilir ne yaptı onlara o şerefsiz.
Sadullah ne olur. Aferin kız sana. Zırıl zırıl ağladın, adam dayanamadı gitti. Ya elinden bir kaza çıkarsa, ya yine hapse düşerse bu adam. Yakacaksın bu adamın başını, yakacaksın.
Baba! Baba dur! Baba. Baba dur ne olur gitme. Bak o pisliğe bulaşmanı istemiyorum, tamam mı? Tekrar hapishaneye dönmene dayanamam. Vazgeçtim, ne olur gitme.
Tamam kızım. Sen ağlama. Ben hiçbir yere gitmem. Tamam.
Doldurayım mı anneciğim?
Yok anne, içmeyeceğim.
Ne oluyor ya? Kim geldi?
Cemre ne oldu?
Serkan Atakan'ı ölü bulmuşlar.
Ne?
Aman Allah'ım.
Eylül?
Eylül hala kayıp. Nazan Hanım, yalvarırım iyi düşünün. Mesude teyze size başka bir şey söylemeye çalıştı mı?
Yok kızım. Yani o kağıtta ne yazıyorsa o.
Atakan yolun kenarında arabanın içinde bulunmuş. Yani çocuğu yaralı halde bırakmışlar ölsün diye. Çocuk günlerce can çekişmiş. Serkan ya Eylül'de yaralandıysa ya o da bir yerlerde bizden yardım bekliyorsa ne yapacağız biz?
Yok Cemre tamam, sakin ol. Bak aklına böyle şeyler getirme, tamam mı? Ne olur lütfen. Hiçbir şey olmayacak Eylül'e.
Serkan bak ben kafayı yiyeceğim ya. Benim arkadaşım nerede? Nerede Eylül? Kardeşim nerede? Nasıl bulacağız biz onu?
Tamam Cemre, tamam, sakin ol. Söz veriyorum hiçbir şey olmayacak. Söz veriyorum sana. Hiçbir şey olmayacak, merak etme.
Serkan. Nereye oğlum?
Serkan!
Oğlum dur. Allah'ın cezası. Kapıyı kapat, sen burada kal.
Bir dertleri bitmedi bunların.
Ne diyorsunuz memur bey? Vah vah. Demek Atakan öldü. Şimdi vallahi ne yalan söyleyeyim. Yavrumuzu, evladımızı kaçırdığı için kendisine çok kızgınım. Ama inanın bana gencecik bir insan öldüğü için de insaniyet namına çok üzgünüm. Peki ya kızımız? Kızımızdan bir haber var mı? Onun da başına bir şey gelmemiştir inşallah. Kendisi için çok endişe ediyorum.
Kemal!
Evet memur bey. Her gelişmeden beni muhakkak haberdar etmenizi istirham edeceğim.
Kemal! Kemal çık dışarı!
Sağ olun memur bey. Sağ olun. Ne var lan?
Çık lan dışarı. Lan seni
Serkan dur!
geberteceğim lan seni.
Aa!
Nerede lan Eylül?
İmdat! Vurmayın, vurma bak.
Lan nerede diyorum lan sana?
Polis!
Nerede lan?
Polis yardım edin.
Lan söylesene!
Polis! İmdat, adamı öldürüyorlar.
Serkan bırak, bırak, dur Serkan, Serkan bırak sana.
Polis yardım edin. İmdat!
Söyle diyorum!
Vurma lan!
Serkan dur!
Lan ne bileyim ben Eylül nerede?
Sanki ben kaçırdım Eylül'ü. Ben o Atakan denen zibidinin haberini de yeni aldım. He. O da umarım anlamıştır el alemin evladını kızını kaçırmanın nasıl bir şey olduğunu. Hoş. Hakkın rahmetine kavuşmuş ama.
Ya Allah senin belanı versin. Çocuk ölmüş hala arkasından konuşuyorsun. Allah cezası. Ya seni ben öldüreceğim. Seni ben kazandıracağım seni. Pislik.
Ne Mesude teyzeyi ne de Eylül'ü bulamayacağız Serkan. Yok bulamayacağız ya, bulamayacağız.
Cemre ne olur sen böyle söyleme lütfen bak. Hiçbir şey olmayacak tamam mı kimseye? Ne olur.
Kemal abi, ablamdan bir haber var mı? Sen ablamın nerede olduğunu biliyor musun? O yüzden mi dövdü seni Serkan abi?
Dövdü mövdü diye konuşup da benim cinlerimi tepeme çıkartma. Bak işte söylüyorum. Ayağımın altında dolanma. Çık odana yat zıbar uyu. Yoksa bütün hırsımı senden alırım. Yürü git lan! Yürü! Defol çık odana! Yürü odana!
Ulan aptal Kemal. Ulan aptal Kemal. Sen bu tongaya nasıl bastın oğlum? Sen böyle bir hatayı nasıl yaptın lan? Tuttun. Mektupta Eylül'e Atakan'la mutluyuz yazdırdın. Atakan şimdi öldü. Bu ne demek? Eylül'ün kaçırıldığını herkes öğrenecek. Tabii. Bunun için gerek şart ne? Mektubun ellerine ulaşması. Sen zehir gibi adamsın oğlum Kemal.